Arkadaşlar bugün süper futbol oynayacağız. Evet. Karakterim değişik. Bu ilk başta böyleydi. Ben normalde böyle oya kasıyor. Hemen girelim. <coughs> Ondan da mı Suudi Arabistan? Arabistan olacağım bu seferlik. Ne yapıyorsun lan? Bu neydi şimdi? Ee, o şuradan bir bir çektim. Girmedi. Emin Ozay çekti. Emin Ozay. Emin Ozay girdi. Emin Ozay. Emin Ozay çok güzel bir şey çekti. Şut. Bildiğin üstten gol attı. Girdi. Emin Ozay nereye gidiyorsun Emin Ozay? Türk geldi lan. Hayatımda ilk defa. Oha oğlum. <laughs> İki Türk var lan oyunda. Karşı tarafı saymam. Emin Ozay ne yapıyorsun Emin Ozay? Ah. Golümü çalma, golümü çalma. Golümü oğlum bir gol atamadınız lan siz de. Ya öyle tövbe estağfurullah. Lan top nerede? Yanlışlıkla yanlış yere attım. Emin Ozay pas ver. Ya şuna bak, bir doğru düzgün gol atamıyoruz Allah aşkına ya. O bir çektim. Yemez ki. Emin Ozay, Emin Ozay. Emin Ozay. Şu çekti ve gol. İki asist. İki asist yaptım. Boom. <clears throat> Gol oldu. Bak hop diyeceksin. Zıplayacaksın, gol atacaksın. Ne kadar sakince gidiyorum. Gol yiyeceğiz. Enes. Enes harika bir şut. O neydi öyle? O neydi öyle?
Harika.
Mükemmel.
Olağanüstü.
Sen yapamıyorsun bak, böyle çekeceğim gol girecek. Adam ne nereye atlıyor lan? Direğe mi gireceksin sen ya? Peri. Peri yirmi dört. Adamın ismi o kadar garip ki. Bug'a girdi lan oyun.
Gol attım.
Ben geliyorum biraz.
Hı hı. Gene bug'a girersen ne diyeyim ben artık. Hayır. <laughs> Gol girmedi ki. Gol girmedi. Emre Ozay. Şu çekti. Kaydı. Boom. Abi o öyle çekilmez bak. O öyle çekilmez. O ona vuracak. Enes ne yapıyorsun Enes? Enes nereye atıyorsun? Türkiye maçı mı bu? Hop üstten gitti. Hop. Potolga şut çekti ve gol değil. Gol değil, gol değil. Emero Altıre Ozay. otuz dört gol, asist yetmiş yedi. Harika bir şey. Harika. Orta sahayı almış ya, tam orta sahalık bu adam ha. Alalım biz bunu maça. Bak o öyle çekilmez bak. Şöyle vuracaksın. Hop şöyle çekin. Aa, <gasps> ayarlayamadım. Hop. Hop. Hop.
Kaç tane gol attın?
Bilmiyorum. İki asist yaptım. O yüzden şimdi o şut çekecek, kafa atacağım. Hani dikliyordun ya hani.
Gol yiyeceğim.
<laughs> Enayi. Hop. Boom. Ve Tolga müthiş bir gol. Bu kim la? Sen kimsin lan? Oğlum karışıyor lan. Millet birbirine giriyor. Çektim şut. Girmedi. Bir daha çektim. Gol. Oğlum bunlar çok kolay ya. Hop direkt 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 direkt. Türkiye maçı gibi kendi kalemize gol atacakmışız gibi hissediyorum şu an. Bak onu da dikliyorsun.
Bir sonraki videoda Brawl Stars çek.
Yarın çekerim onu. Hop. Ben senden daha hızlıyım. Ben senden daha hızlıyım. Bizimki koştu. Emir Ozay. Emir Ozay çekemedi.
E dün atmadın.
Hı? Emir Ozay ne?
Dün atmadın videoda.
Aa, neden atmadım? Siz vardınız diye.
E bugün de biz varız.
Ama şu an çekesim geldi ve mükemmel bir başarı. Bir gol attılar. Ona bir yeniyoruz. Ablacığım sen ne yapıyorsun? N P C gibi dolaşıyor etrafta ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar Türkiye'de de simülasyon hatası çıkmaya başladı.
Mükemmel bir başarı. Topa vurdu. Aferin, topa vurmayı öğrenmiş.
Ay telefon çalıyor, bir dakika.
Hı hı. Emir Ozay, Emir Ozay. Emir Ozay gol attı. Gol. Allah. Kapıyı kapat. Hii, A F K kaldım. Bizimkiler şimdi. Wow. Lan bizim Emir o benim bizim be. Konuşamam. Bizim Emir Ozay ne yapmış şöyle ya? Hmm, hmm. Hmm, hmm. Şöyle hop. Huu. Koş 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 koş. Haha, vuramadı. Hayır hayır hayır. Onu şey yaptı. Sektir. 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 Ve Emir Ozay gol attı. Emir Ozay gol attı. Koş koş koş. Koş koş koş. Ve galibiyet. <laughs> Suudi Arabistan. Ben Arabim. Sen Arap? Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bir maç. Eğer beş maçlık için on iki like istiyorum. Evet, on iki like. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu sevdiyseniz devamı için like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.